Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yılbaşı hediyeleri yapıyoruz. Böyle bir kutuda gelmesi normal. Hepsini ben bu kutuya koydum. O kutuyu açtık. Bakın şöyle yılbaşı hediyelerimiz. O bayağı ağır. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Siz görmeyin böyleydi bakın bu. Açtım. Ay. Kameraya gel. Şöyleydi. Açtığımda kesiniz yazıyordu. Kestim. Bir arkadaşım şöyle bir bileklik verdi. Ve böyle brownie vardı. İki tane pakette. Bir arkadaşımla böyle bir bebek falan yaptık. Bunlar var şöyle. Bir arkadaşım da bana asıl çıkan arkadaşım. Şöyle bir hediyeler verdi. Bunları açayım. Ve bu kutudaki paket açılımları yapan arkadaşım. Şöyle bir paket açılımı yapın. Hatta paketlerden anlayabilirsiniz. Bakın bir sürü paket var. Alabilirsiniz. Bir sürü paket var. Ve içini göstermem lazım. İçi böyle. Güzel. Bana şöyle tatlı tatlı bakın. Neler vardı? Bir tane inek. Bir tane köpek çok hoşuma gitti. Köpek unicorn vesaire verdi. Böyle renkli bir pakette. Paketi kestim ben. Ben de ona paket yaptım. Çok güzel geçti. Böyle hepsini buna yapıştırmış falan. Hepsini kocaman böyle. Çok hoşuma gitti. Bir de bana çıkan arkadaşımın yaptığına geçelim. Bunu şuraya koyayım. Şöyle bileklik falan. Bana çıkan arkadaşım da şöyle bir şey verdi. Arkadaşlar şöyle iki adet kutu verdim. Böyle sığdıramadım dedi. Ben de açtım. Pardon, ilk ağır olanı aç dedi.
Öyle mi?
İlk ağır olanı aç dedi. Evet, ilk ağır olanı açtım ben böyle. İçinden şöyle ve bunun üstü çıktı. Şöyle takılıyordu herhalde. Yok.
Ne işe yarıyor onun üstü? He?
Şöyle ve içinden şöyle güllerle dolu şöyle bir şey çıktı.
Hatice.
Bunu da böyle takılıyormuş. Ve unicornları çok severim dedim. Ve iki adet takı verdi bana. Biri şu, ay, biri bu çok güzel.
Bakayım.
Biri de sana Bera hiçbir şey almadı galiba.
Versene. Peh. Olur o, merak etme. Almasa da önemli değil yani. Bakın bunu da koymuş. Bu da arkadaşlar bunun üstüne geliyormuş.
Öyle bir şey değil. Bunları da süs olarak koymuş ve bakar mısınız yapraklara? Bir sürü yaprak koymuş, çok hoşuma gitti.
Buraya pipet mi sokuluyor? Ben anlamadım.
Ve bir tane de şöyle bir bileklik verdi.
Pipet mi sokuluyor? Ben bunu anlamadım ya. Ne bu?
Dur anneme göstermeye gideceğim. Arkadaşlar yılbaşı hediyelerim çok güzel. Beni bunlar değil de daha çok şeyler çok hoşuma gitti.
<clears throat> Bir arkadaşım.
Onlar hoşuna gitmedi.
Hayır bunlar değil de daha çok bunlar hoşuma gidiyor. Böyle bileklik verdi bir arkadaşım da çok güzel bir paket açılımı yapmış. Bayağı içi dop doluydu, paket vardı bir sürü. Bütün paketleri açtım ve çok güzeldi. Ben de ona yaptım. Yani ben hepsi, bütün hediyeleri çok sevdim. Bu arkadaşım bana çıktığı için bu kadar güzel yapmış.
Hal hal mı bu?
Yani normal. Şöyle.
Aa, fiyatı yazıyor. Hayır yazmıyor ama karalamış.
Çok güzel. O arkadaşıma buradan teşekkür ederim buna hediyelerine.
Evet. 20 liraymış.
Ve susar mısın?
Bak burada karalamışlar ama ışıkta tutunca gözüküyor. Oha 20 liraya mı almış? Oha. 20.00.
20 bin olmayacağına göre 2000 lira. Ve bu arkadaşıma da teşekkür ederim. O kadar güzel paket açılımı yaptım ki bir görseniz. Ve bir tane daha arkadaşıma teşekkür ederim. O da bu bilekliği veren arkadaşım. En değerli hediyelerim zaten belli oldu benim için. Hele şu stickerları bir görseniz unicorn bile yapmış canım arkadaşım şöyle.
Benim arkadaşım çok güzel şeyler. Onunla ben bir kulak gibi yaptım.
İnek de çok tatlı. Kedi de yapmış. Bakar mısınız? Köpeğe bakın, köpeğe tontiş tontiş. Kedi falan yapmış. Sticker koymuş. <clears throat> Unicorn bir bulabilirsem. Buldum. Unicorn de yapmış. Hepsini yapmış. Geri koyuyoruz hepsini. Çok güzel. Bu arkadaşıma da teşekkür ederim. Bilekliği veren arkadaşıma da hepinizi çok seviyorum. Mutlu Noeller diliyorum. Bu arada süs olarak şu hediyeyi veren arkadaşıma süs olarak şöyle deniz kabukları da çıktı. Mutlu Noeller diliyorum hepinize. Öptüm. Mutlu Noeller diliyorum.
Ver şunu.
Hepiniz mutlu olsun. Ben götüreceğim var ya.
Bakacak.
Mutlu Noeller. Bay bay.